Şu arka tarafta da olabilirdi.
Hangisi?
Karıştırıyor olabilirim. Arka tarafta koli olabilirdi.
Buldunuz mu acaba?
Bulduk. Burada.
Başka bir koli de var mı?
Yok. Sadece onlar
Başka bir koli?
Bir bakalım onlara da.
Tamam. Tek koli ne koydun içine?
Döviz ve altın.
Döviz ve altın var. Nereden aldın peki?
Hüseyin Cengiz'de.
Hüseyin Cengiz'den aldın. Altınları nereden aldın peki?
Onları kuyumcudan ben kendim.
Hangi kuyumcuda?
Bir tanesini hatırlıyorum da diğerlerini hatırlamıyorum.
Faturası var mı? Bir şey var mı?
Yok.
Yok.
Ya, tam hatırlamıyorum. Dolar olabilir.
Tam hatırlamıyorsun.